Leliko.
Çok sevdiğimiz Pembik.
Hmm, merhaba araba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Biraz dolaşıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Hiç, benim de canım sıkılıyor. Hadi beraber dolaşalım.
Viu, çiu.
Merhaba Leli.
Ha? Aa Pembik. Merhaba. Canım Pembik'im benim.
<laughs> Canım Lelim benim. Ne çabuk özledin beni.
Seni görmediğim anda çok özlüyorum Pembik.
<laughs> Sevdiği tarafından özlenmek ne güzel bir his. <laughs>
Aa arkadaşlar merhaba. Siz Pembik'le tanışıyor musunuz? Bu Pembik. Pembik bu da bizim güzel arkadaşlarımız.
Merhaba herkese.
Pembik kılavuz gibi bizim robot arkadaşımız. Aynı zamanda o bir televizyon.
Evet, bana isterseniz Leliko T V'de diyebilirsiniz.
Aa ben en çok Pembik demeyi seviyorum. <laughs> Ben Pembik'i çok seviyorum.
Ben de Leli'yi çok seviyorum. <laughs>
O zaman hep beraber bir Pembik şarkısı söyleyelim mi?
Aa, şarkı söylemeye bayılırım ben.
Ben de. Şimdi herkes ayağa kalkıyor ve dans ediyor. Hadi oturan kimse kalmasın. Bizi izleyen herkes ayağa. Hep beraber dans ederek şarkımızı söyleyeceğiz. Hadi. Pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik. Pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik.
Evet. Aa, görüyorum bazılarınız oturuyor. Leliko izlerken hiç oturmak yok. Hep beraber vücudumuzu hareket ettireceğiz. Sallayıp
Çalkalayacağız.
Aa kızlar.
Aa Liko.
Hoş geldin Liko.
Hoş bulduk Pembik. Aa arabalara bakın. on seksen tane araba var burada.
Ha? Bir şey mi dedin Liko?
Şey Leli, burada diyorum sanki on seksen tane araba var.
Ha?
<laughs> on seksen mi?
Evet baksana Pembik.
<laughs> on seksen diye bir sayı yoktur Liko.
Ya.
Sanırım çok araba var demek istedin.
Ha?
Aa çok tam olarak ne demek Pembik? He?
Aa bir oyuncak sepeti daha.
Bakın şimdi bu sepette çok araba var. Bu sepette ise az araba var. Az araba, çok araba. Az, çok.
Ha, evet anladım. Sen de misketlerini de getirsene Leli.
Ha? İşte yanımda.
Hmm. Sizce sarı misketler mi, mavi misketler mi daha çok?
Bence sarı olanlar. Yani Liko'nun misketleri çok. Benim olan maviler az. Az, çok.
Bence de Leli'nin misketleri az. Benim misketlerim çok.
Aferin hepinize. O zaman az çok dansımızı yapalım hadi.
Hadi o zaman herkes ayağa.
Az çok dansı için oturan kimse kalmasın. Hadi arkadaşlar ayağa kalkın.
Hatta anneniz, babanız ya da bir büyüğünüz varsa yanınızda onu da ayağa kaldırın. O da bizimle dans etsin he?
Az çok dansı başlasın.
Yaşasın.
Leli'nin misketleri az. Liko'nun misketleri çok.
Çok.